Selamünaleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi, selamı hepimizin üzerine olsun. Sevgili arkadaşlar, bugünkü konumu özellikle esmalardan Ya Vedudu esmasını, Vedud esması üzerine eğilmek istedim. Neden diye düşünecek olursak, ilk videomuz bu olsun istedim. Çünkü öyle güzel bir Rabbimiz var ki ve bu güzellikler içerisinde en önemli isimlerinden bir tanesi Vedud'un kainatının yaratılış sebebinin güzellik, iyilik ve en önemlisi sevgi olduğunu anlıyoruz. Eğer bir yerde sevgi yoksa, eğer sevgiyle birbirimize bağlı değilsek, eğer sevgi çocuklarımızda ya da ailemizde ya da etrafımızda yoksa o ölmeye mahkumdur. Yani yok olmaya mahkumdur. Sevgisiz hiçbir şey hayatta baki kalamıyor maalesef. Hatta uzmanların birçoğu incelemişler. Sevgisiz bırakılan bir çocuğu en